Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde mevcut bir klasörümüzün içinde bulunan dosya isimlerini değiştirmiştik. Şimdi mevcut klasörümüz içinde bulunan dosya isimlerinin önündeki istemediğimiz kısımları alacağız arkadaşlar. Ben burada Barış Manço boşluk tire boşluk kısmını bir defada temizlemek istiyorum. Geriye şarkıların sadece isimleri kalsın. Hemen başlayalım. Ekle, klasörler, klasörlerimizin bulunduğu yeri gösteriyoruz. Tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, Barış Manço tire Barış Manço boşluk tire boşluk şeklinde. Yeni ismi de buraya gelecek arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yöntem ekle, değiştir. Buraya Barış Manço boşluk tire boşluk. Yani biz bu kısmı alacağımızı söylüyoruz. Bakın burada yeni dosya ismi olarak sadece şarkıların isimleri kaldı. Hemen derlemeyi uygula diyoruz arkadaşlar. Başla diyoruz. Bakalım klasörümüze. Bakın az önceki önünde Barış Manço boşluk tire boşluk bulunan klasörlerimizin dosyalarımızın isimleri tamamen bahsetmiş olduğum ifadeden ayrılmış oldu ve sadece şarkı isimleri geriye kaldı. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.